Ayaklarım yere değdi. Benim ayaklarım yere değmiyor. Seninki nasıl değiyor? Tamam diyor. Ne? Çakmak yap. Tamam hocam. Çekiyorsun şu an. Biz bunları nereden buluyoruz?
Ben Haniliyim. 27 senedir İstanbul'dayım. Çok özledim. Memleketimi çok özledim. Bugün de havuzun başına gelmişim. Torunumu getirmişim. Havuzdadır. Yani çok mutluyum. Keşke böyle bir üstünü yapsalardı. Çok güzel bir hiç olmazsa tesis oluyordu. Arkadaşlar gelip akşamları oturup bir çay içerdi. Yani istiyoruz ki buralar yapılsın. Hasret çekiyoruz buralara. Orada biz dışarı göremiyoruz ancak yani haftada bir ya 15 günde bir, ayda bir dışarı gidiyoruz, gidemiyoruz. Burada işte gelmişiz, bak doğal yerimiz var, doğal suyumuz var. Herhalde bu su üçe bölünüyor.
Bir Hani'ye geliyor, bir buraya geliyor, bir de Piran tarafına. Piran tarafına gidiyor. Yani Dicle. He. Dicle tarafına gidiyor. Üçe ayrılıyor. Ama bu suyun değerini kimse bilmiyor. Buz gibi. Yani burada adamlar bostan ekiyorlar, karpuz ekiyorlar, domates ekiyorlar. Bu suyun şeyinden hap bir domatesler 1 kilo geliyor. Kayaların dibinden çıkıyor, arada alttan çıkıyor. Alttan çıkıp geliyor.
Yaz tatillerim olsun, sömestr tatillerim olsun sürekli gelirim buraya. Yazın havanın aşırı ısındığı zamanlarda buraya gelip bu sudan faydalanırım. Su Hani'den sonra Dicle yolu üzerinde bir 10 kilometre geçince Serenköy'ü var. Gördüğünüz gibi dağın dibinden geliyor. Soğukluğu yanlış olmasam ya 0 ya -1'e yakın. Bu yaz sıcaklarında en iyi yer burası serinlemek için. Suyu dağın altından gelip sürekli gittiği için berrak berrak, hiçbir zaman kapanmıyor. Herhangi bir kirlilik söz konusu değil. Salındığı yerden de israf edilmiyor. Oradan bahçelere doğru gidiyor. Yani asla bir israf da söz konusu değil.